Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Petit deneme maçı yapacağım. Gördüğünüz gibi Petit çıkardım. Günlük gelme yerlerinden. İkinci denememde buradan Petit çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Petit deneme maçı yapacağım. Defansif orta saha yaptım arkadaşlar. Dizilişimi yani 4-1-2-3'tü ama 4-2-1-3 yaptım. Çünkü yani Petit'le Rijkaard'ı dengeledim. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Neyse, uzatmadan maçımıza geçelim. Arkadaşlar, rakibimiz bulundu. Bir rakibimize bakalım. Rakibimizin kadrosu güzel. Fena bir kadrosu yok. Yedeklerine bakalım bir de. Yedekleri kötüymüş. Pek iyi değil yedekleri. Abi başladılar. Lobotka, De Bruyne, Messi. Haaland'a doğru verdi. Haaland'a. Abi Haaland. Petit. Şöyle verdi. Hadi alırız. Olmadı. De Bruyne. Haaland'a doğru verdi abi, aldık. Koulibaly. Şöyle Petit'e doğru vereceğim ama Petit. Hadi lan Petit, geçseydim var ya ne iyi olurdu. Neyse abi. Alırız, olmadı. Alexander Arnold. Neymar'a doğru verdi. Neymar da Lobotka. O da De Bruyne. Haaland. Haaland gidiyor. Verdi pasını Tadic. Tekrar Messi'ye doğru aldık abi. Koulibaly. Kunde. Cruyff. Cruyff nereye atacaksın abi? Şuraya at. Petit. Haaland sen de olmadı abi. De Bruyne. Haaland'a. Hadi koş abi. Alaba. Ramos şöyle yaptım, olmadı. Neymar. Verdi pasını De Bruyne. De Bruyne Haaland'a. Çok fazla atak yapıyorlar ve elinde sonunda gol olacaktı diyecektim ama olmadı. Çap attı Haaland. Atak yapıyorlar. Yani burada dursun abi bu. Şimdi Mbappe, Haaland, Petit, hadi be Petit. Petit'in dayanıklılığı hiç yok mu ya? Neyse. Rijkaard, Mbappe, Haaland verdi pasını. Mbappe'ye doğru olmadı. Hadi koş be Mbappe. Verdiler pasını De Bruyne. De Bruyne Neymar'a. Neymar. Neymar da verdi Haaland. Haaland, Messi, Haaland. Abi çok iyi atak yapıyorlar. Neymar. O da verir pasını. Haaland da vurur. Çok kötü vurdu. Ama tekrar bizde mi? Tamam abi. Çok iyi yapıyoruz. Petit. Şöyle yaptı. Olmadı. Tekrar bizde mi? Olmadı abi. Messi. Jordi Alba. Aldık. Kunde. Yürü be Cruyff. Neyi bekledin? Neyse abi aldık. Cruyff ilerliyor. Cruyff ilerliyor. Cruyff ilerliyor. Cruyff verdi pasını. Vuracağız. Olmadı. Aldılar abi. Tekrar bizde kalır mı? Jordi Alba şöyle verdi.
Lobotka. Tadic. Messi. Messi de şöyle verdi ama aldık abi. Ramos olmadı. Messi. Tekrar Haaland'a. Haaland. Alaba. Şöyle aldık abi. Cruyff'a doğru verdik. Cruyff dikti. Hadi Berişkart. Tekrar bizde kalır mı? Hadi. Dayanın. Aldık. Hadi be. Ol hadi. Ya. <clears throat> Tamam abi, tuttuk. Korta. Şöyle Mbappe vur kafayı. Olmadı. De Bruyne. Haaland. Hadi. Hadi hadi. Aldık abi. Alamadık. Tekrar yiyeceğiz mi? Tamam hocam. Hiçbir şey yok ya. Penaltı mı? Penaltı olmaz ya. Penaltı değil. Ama çok güzel bir yerden. Çok yakın. Çok yakın abi. Şuraya dikeyim oyuncuyu. Belki bir işe yarar. Barajı geçemedi. De Bruyne. Şöyle verdi Jordi Alba'da. Dümdüz vurdu. Direğin yanından geçiyor abi top. Hiç böyle fazla bir atağımız olmadı arkadaşlar. Vallahi adam atacak gibi duruyor. Yenileceğiz herhalde. Bilmiyorum. İlk yarı bitecek zaten birazdan. Neymar. Hiç Petit'le oynayamadık arkadaşlar. Petit deneme maçı yaptık ama Petit'in hiç ayağına top değmedi. Şöyle verdi. Tekrar bizde Neymar. Haaland. Arkadaşlar Petit bir de defansif orta saha olduğu için ne forvet falan olsaydı daha iyi deneme şansımız olurdu ama forvet falan olmadığı için fazla deneyemiyorum. Yani o sadece pas atıyor. Petit'le gol falan atamıyorum. Neyse arkadaşlar, ilk yarımız bitti 0-0. Şimdi ikinci yarımıza geçelim. Abi ikinci yarımız başlıyor. Haaland şöyle verdi Rijkaard. Rijkaard Petit'e. Petit de şöyle verdi pasını Neymar. Haaland sen de şöyle ver kanada doğru Cruyff. Cruyff gidiyor. Cruyff açacak ortasını, olmadı. Abi aldılar ya. Abi. Alaba. Alaba şöyle serbest vuruş kullanacak. Şöyle kullandı. Ya ben niye kaleye denedim? Abi şimdi aklıma geldi kaleye deneme. Neyse abi. Ramos. Mbappe. Petit. Haaland şöyle verdi. Kunde. Neymar sen de hadi Neymar. Abi olmadı, Jordi Alba. Tekrar bize Rijkaard. Hadi lan. Messi. Haaland, De Bruyne. Kanada doğru verdiler Neymar. Neymar ilerliyor. Şöyle verdi pasını De Bruyne. De Bruyne de Haaland'a. Haaland da Tadic'e. Tadic de şöyle tekrar bizde. Koulibaly'e verdik abi. Petit. Petit gitsin. Petit şöyle versin pasını. Petit çok iyi pas veriyor lan. Petit'in paslarını beğendim arkadaşlar. Bir tek dayanıklılığını fazla beğenmedim. O da yani hemen topu kaptırdı bir kere. O da yani bir kere fazla deneyemedik. O yüzden arkadaşlar belki dayanıklılığı da iyidir, bilmiyorum.
Şöyle Haaland. Haaland. Şöyle tekrar verdi Alexander Arnold. Alexander Lobotka. Çok kötü vurdu. Çok hafif vurdu arkadaşlar. Şimdi abi dikiyoruz. Courtois şöyle dikti. Haaland olmadı. Van Dijk. Şöyle verdi pasını tekrar bizde. Cruyff. Neymar hadi be. Petit'e gelmedi abi. Lobotka. Verdi Neymar'a. Neymar Haaland'a. Haaland'dan aldık abi. Ramos. Petit hadi. Tamam abi. Mbappe. Abi kastı ya, bu ne? Kastı arkadaşlar. Şimdi abi bizde. Haaland. Çok iyi pas Neymar'a. Neymar vurdu. Ve golünü attı. Dakika 74'te atamayan atarlar yaptık abi. İlk yarı çok baskı yaptılar. Çok fazla şut vurdular ama golü biz bulduk arkadaşlar. Dakika. İnşallah adam oyundan kaçmaz. Son dakikalarda attım arkadaşlar. Haaland, Messi, Van Dijk, Lobotka, Haaland, tekrar Messi. Aldık abi Rijkaard. Rijkaard şöyle verdi. Hayır olmadı. Tadic aldı Kunde. Kunde de verdi. Cruyff. Abi Jordi Alba verdi. Şöyle verdi. Tadic. Tadic verdi Neymar'a. Neymar da verdi. De Bruyne kafamız vurduk abi şöyle. Haaland da verdi pasını. Cruyff. Cruyff desem Cruyff da verdi. Kunde. Kunde çok kötü pas attı abi ya. Kunde çok kötü pas attı. Neymar. Neymar verecek pasını olmadı. Bizde abi Neymar. Neymar olmadı. Hadi. Dakika 85. Yemeyelim. Yemeyelim. Yemeyelim abi. De Bruyne verdi Messi'ye. Messi de gidiyor. Messi verecek pas herhalde. Oh, çok iyi lan. Direkt oldu. Direkt yaptı adam. Ulan şansıma bak. Cruyff sen de. Olmadı. 90 artı 1 verdi hoca. Haaland. Şöyle ve maç bitti arkadaşlar. Maç bitti. 1-0 yendik. Petit deneme maçı yaptık ama fazla Petit'le oynayamadık arkadaşlar. Neyse yendik 1-0, o da iyidir. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Görüşürüz.